Merhaba hanımlar, çok sevdiğiniz Deniz tunik takımımız tekrar stoklarda. Ürünümüz rahat kalıptır. 38 bedenden 50 bedene kadar mevcuttur. 1-2-3 beden şeklindedir. Ayrobin kumaştan üretilmiştir. Tüm renkler mankenin üzerinde tanıtım yapılarak sizlere gösterilmiştir. Sipariş vermek için ekranda görmüş olduğunuz telefon numarasını kaydedin. Bizlere WhatsApp'tan yazın. Önce fiyat sorabilirsiniz, istediğiniz soruyu yöneltebilirsiniz. Daha sonra da isim, adres, telefon numarası vererek siparişinizi oluşturabilirsiniz. Kapıda nakit, kapıda kartla ya da havaleyle ödeme seçeneklerimiz mevcuttur. Ürünlerimiz ortalama 2 ile 5 iş günü içerisinde sizlere ulaşmaktadır. Değişimimiz mevcuttur. Değişimde kargo maliyeti alıcıya aittir. Sipariş vermek için lütfen telefon numarasını kaydederek bizlere ulaşabilirsiniz. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı, bizlere destek vermeyi unutmayın.